Zeynep Gürcanlı, Avrupa'da enerji savaşları. Ukrayna Savaşı'nın Avrupa'ya ekonomi ve enerji alanındaki olumsuz etkileri malum. Ancak savaş artık Avrupa Birliği'ni siyasi olarak da etkilemeye başladı. Almanya ve Fransa uzlaşısının etrafında şekillenen Avrupa Birliği bugünlerde Fransız-Alman kavgasını konuşuyor. Fransa ve Almanya'nın yapılacağı duyurulmuş olan Ortak Bakanlar Kurulu toplantısının bile ertelenmesine yol açan anlaşmazlıklar temelde iki kritik sebep üzerinde yoğunlaşıyor. Savunma anlaşmazlığı. İlk anlaşmazlık ortak savunma üzerine. Fransa, Avrupa savunmasında NATO'ya yaslanmak yerine yaşlı kıtanın kendi imkanlarını geliştirmesinden yana tavır alıyor. Avrupa'da en gelişmiş silah sanayilerinden birine sahip olan Fransa, Avrupa savunması adı altında finansmanı başta Almanya olmak üzere milli geliri yüksek A B ülkelerinden sağlayarak bunu geliştirmek istiyor. Ancak Almanya'da mevcut Başbakan Olaf Scholz liderliğindeki koalisyon hükümeti savunma konusunda A B D ve NATO ile birlikte yürümekten yana. Alman hükümetinin Ukrayna Savaşı'nı öne sürerek müthiş rakamlara çıkardığı savunma bütçesindeki ilk harcamalardan birinin A B D'den F otuz beş savaş uçağı satın alınması için yapılması bu durumun en somut örneklerinden. Benzer anlaşmazlıklar Avrupa üzerine nükleer füze savunma sistemi kurulması planlarında da var. Fransa bu konuda NATO'dan bağımsız bir Avrupa inisiyatifi geliştirmek isterken Almanya hükümeti A B D ile işbirliğinden yana bir tavır sergiliyor. İkinci anlaşmazlık konusuysa enerji alanında. Ukrayna Savaşı ile birlikte A B, Rusya'ya olan enerji bağımlılığını yüzde kırklardan yüzde yediye kadar düşürmeyi başardı. Ancak buna rağmen bu kışın Avrupa'da zor geçeceği de A B ülkelerinin halk nezdinde daha az enerji kullanımı konusunda başlattıkları kampanyalardan belli. Fransa, elektrik ihtiyacının büyük kısmını ülkedeki nükleer santrallerden sağlarken, Angela Merkel'ın başbakanlığı döneminde nükleer enerjiyi bitirme kararı almış olan Almanya'da yurt dışına doğalgaz bağımlılığı hala büyük sorun. Berlin hükümeti bugüne kadar Rusya'dan alınan doğalgaza alternatif yollar bulma arayışında. Scholz hükümetinin bulduğu son yöntemse Cezayir gazının İspanya ve Fransa üzerinden Avrupa'ya taşınmasını öngören MidCat boru hattı projesini canlandırmak. iki bin on üç yılında inşa çalışmalarına başlanan proje hem Fransa'nın ayak sürmesi hem de Rusya'dan doğalgaz almanın daha ucuza geleceği hesaplanarak iki bin on yedide askıya alınmıştı. Ancak Ukrayna Savaşı ile birlikte Rus tedariğinden vazgeçilmesi alternatif yol olarak MidCat projesinin yeniden canlanmasını gündeme getirdi. Almanya, Portekiz ve İspanya projeyi desteklerken Fransa buna hala karşı çıkıyor. Macron yönetiminin MidCat'e bu karşı duruşu da Fransız-Alman hükümetler arası toplantısının ertelenmesinin gerekçelerinden biri olarak ifade ediliyor.
Avrupa'da yaşanan bu enerji tartışmaları Türkiye'de yakından ilgilendiriyor. Rus lider Putin'in ortaya attığı, AK Parti hükümetinin de çok irdelemeden benimsediği Trakya'da Rus doğalgaz merkezi kurulması fikri de Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın alternatif enerji kaynağı arayışlarına karşı geliştirilmişti. Ancak Putin'in önerisinde Trakya'ya akıtılacak Rus gazının ne fiyatlanmasında ne de satışında Türkiye'ye herhangi bir söz hakkından bahsedilmiyor. Dolayısıyla bu hat Rusya'nın Avrupa'ya gaz satabileceği yeni bir yöntem olmaktan ileri gitmiyor. Avrupa'nın Ukrayna Savaşı nedeniyle Rus gazı tedariğini sıfıra indirmeyi konuşmakta olması da Putin-Erdoğan ikilisinin dört elle sarıldıkları bu projeyi baştan ölü doğmuş hale getiriyor. Bu çerçevede Türkiye'nin enerji merkezi olma hayalleri giderek silikleşirken Akdeniz'de Mısır yeni merkez olarak öne çıkıyor. Mısır'ın Kıbrıslı Rumlarla ve yakın zamanda Yunanistan'la yaptığı Akdeniz'deki egemenlik alanlarını sınırlandırma anlaşmaları, İsrail ve Avrupa Birliği ile bu Haziran ayında imzaladığı doğalgaz başta olmak üzere enerji alanında işbirliği mutabakatı kritik önemde. Mısır, enerji alanında başta doğalgaz zengini Cezayir olmak üzere tüm Arap dünyasıyla da dirsek temasında. Bir de buna yakın zamanda İsrail ile Lübnan arasında imzalanan Akdeniz'deki egemenlik alanlarını sınırlandırma anlaşmasını ekleyin. Mısır, Akdeniz'den çıkarılan ve çıkarılacak doğalgazın toplandığı ve dağıtıldığı merkez olma yolunda hızla ilerliyor. Kısacası Erdoğan Putin'le yol yürümeye çalışırken Mısır göz göre göre Akdeniz'in enerji merkezi haline geliyor. Zeynep Gürcanlı.